Salonun köşesinde yürüdüğümüz siyahla beyaz birleşik yer vardı ya.
Evet.
İşte orada bir çöp vardı. O çöpü aldım, çöpe attım.
Evet.
Tamam.
Hı.
Sonra yuvarlak tepsi vardı ya, yuvarlak tepsi.
Evet.
İşte o birden sallandı.
Yuvarlak tepsi sallandı.
Evet.
Sonra
Sonra ama yere düşmedi.
yere düşmedi ama.
Evet, sallandı o kadar.
Yani sen bunu söylemek için mi gelmiştin?
Hı hı.
Peki tamam, ben geliyorum canım.
Ama baba kırıldı mı bilmiyorum.
Hı.
İlk önce bakmamız gerek.
Ne oldu diyorsun? Kır-
Kırıldı mı diye bakmamız gerek.
Öyle mi? Gidip bakalım mı?
Evet. Evet gel.
Peki hemen geliyorum. Tut elimi.
Baba biliyor musun?
Tut elimi.
Bir de benim bu ayağımdaki iki tane parmağım yapışık kalıyor.
Heh.
Bunda da hepsi yapışık kalıyor.
Hangisi? Hangisi? Hangisi yapışık kalıyor?
Bak.
Hı.
Şimdi görürüz. Bak yapışık. Hiç ayrılmıyor. Bak.
Ha, onlar hep yapışık duruyor. Öbürü? Öbürü parmağı.
Buna yapıştırıyor. Bu da buna.
Ha, peki bu da ayrı duruyor. O baş parmak da ayrı duruyor.
Hepsi böyle birleşik duruyor. Böyle yapışıyor.
Öyle mi?
Hiçbirisi yerlerinden çıkmıyor. Biraz ayrı kalmaları gerek.
Ha, biraz ayrı dursunlar da birbirlerini özlesinler.
Hayır. Ayrı kalsınlar çünkü birleşik olduğunda olmuyor.
Hı. Olmuyor değil mi? Peki o zaman biz şimdi gidelim bakalım kırıldı mı kırılmadı mı diye o tepsiye bakalım mı?
Evet.
Hadi bak kalkalım bir.
Aa bir dakika.
Hı.
Şöyle yaptığımızda açılırsa tekrar birleşiyor.
Evet, niye öyle olmuşsa? Niye öyle olmuştur?
Bilmem ya.